Sadece 10 pound'umuz var. Hazır mıyız? Peynir aldık.
Lütfen ruhumuzu sıkma abi, ne olur yapma bunu ya.
5.85.
Arkadaşlar hepinizin ruhunu sikeyim.
<chuckles> Hayır hayır ya.
Bunu izleyelim mi? Ruhunuzu sikeyim mi?
Abi izle.
20 dakika gençliği sorgulama videosu amına koyayım, yapmayın.
Bir dakika, bu donation'da mı geldi?
<laughs> Evet.
Evet.
Ben ağlıyorum. Selin ablamı. Ne? Arkadaşlar ne alakası var? Şimdi bak siz benzetirsiniz ama benim karım unique bir insan. Ben asla siz götünüzü yırtsanız ben benzetemeyeceğim. Bakıyorum.
Sadece 10 pound'umuz var. Hazır mıyız? Peynir
Alakalız.
Lan alakası da yok bu arada hakikaten.
aldık.
Hakikaten
<chuckles>
5.85.
alakalız.
Evet. Arkadaşlar hepinize merhaba.
Ama iki gözü var Ahmet.
Kanalıma yeniden
Bu arada kız ucuzcu marketinde ha. Lidl o kadar pahalı değildir. Seni bir Sainsbury'lerde görelim ablam.
hoş geldiniz. Bugün
İngiltere konusunda çok bilgili değilim ama ablam Queensway'de otururken bir iki aylığına gitmişliğim var. Almanya'ya göre çok çok daha pahalıydı. Çok çok daha pahalıydı. Lidl Almanya'dan bildiğim için söylüyorum. Ucuzcudur Lidl biraz.
yine çok eğlenceli olabilecek bir 10 pound alabileceğiz. Kıyasla o an
Çok
İzliyoruz mu?
bitebilecek
eğlenceli bir 10 puan.
Atlaya atlaya ya.
darlar falan var.
Ben
Ama 75 peynir zaten tükettiğimiz, bildiğimiz bir peynir bu
Greek style salad cheese dediği bu bizim beyaz peynir.
arada. 49 bunu eleyelim. Organik verelim.
Bazen ona Balkan cheese derler. Bazen feta derler.
Şundan da bir adet
Hesap yapıyorum. En son
Feta diyebilmeleri için Yunanlılara bir şey ödemeleri gerekiyor. O yüzden feta dememek için uğraşıyorlar işte. White cheese, Balkan cheese, salad cheese, Greek cheese, something something cheese. Feta diye bir cheese çeşidi işte. Aman keto peyniri.
biz peynir almıştık.
en azından tamamlayalım ve yumurta alalım. Yumurta çünkü gerçekten şart, bir evin olmazsa olmazı.
Yeah.
Onlu varmış. Onlu güzel.
Free range bir de ha. Amına koyayım.
Onlusu 99 peniymiş.
Kafes de değil ha.
Hem de large'mış bu arada.
Hem de large'mış ha.
Peni şöyle tekrar göstereyim.
Kafes de değil bak, free bunlar yürüyenlerden.
99 peniye
Bunlar öldürülen cinsten değil, böyle öldürülen tavuk değil bunlar. Free range.
onlu large boy yumurtaları.
Gezen tavuk bu Türkçesi. Geziyor bunlar ha.
Çünkü olayımız ihtiyaçları almak,
Yine sikildi yüreğin ya.
Yüreğini sikiyorum bak, hazır ol.
çikolata almak değil.
Kadın 1,5 euroya ev alışverişi yaptı amık ya.
Bu arada gerçekten Sedo Almanya'daki Lidl'la aynı şey sistemi. Raf sistemi. Direkt görüyorsun yani adamların aynısını hem bütün Çekoslovakya'dan başlamak üzere oradan doğuya hem de İngiltere'ye götürmeleri çok ilginç gerçekten.
Şimdi bakıyorum burada bir tane penne makarna var.
Din kardeş.
Zaten Almanların Avrupa Birliği'nin fethiyle alakalı bir makale okumuştum. Bunu daha çok marketleriyle yapıyorlar.
Lidl, ya BİM gibi bir şey düşünün. BİM gibi bir şey düşünün ama bütün Avrupa ülkelerinde. Lidl, Aldi, bazı yerlerde Rewe. Başka ne var? Konzum herhalde yok.
Generale.
<laughs> Gene hale. Bunlar abi böyle var abi her yerde. Bütün Avrupa ülkelerinde ve bu şekilde ele geçiriyorlar abi. Metro Türkiye'yi ele geçirdi. Örneğin evet EDK. EDK keza. Binlerce yıl sonra JAHREİN yayınını açtığı gören ben. Bakayım Selami. Bu çocuk niye böyle bir çocuk ya? Ne olmuş bu Selami'ye ya? Selami Amogus olabilir misin sen ya?
29 peni. Ama şurada 20 peniye spagetti var. Ben spagetti alacağım. Birincisi
Oh girl, spaghetti. Yine bakın. Hanımefendi, Ayşe Hanım. Sizi tanımıyorum. Size karşı bir garezim yok. Ama lütfen. Gitmişsiniz İngiltere'ye. Allah aşkına. Biraz feyz alın ya. Çok, çok bir şey beklemiyorum. Spagetti demeyin mesela. Latte demeyin mesela. Bunları artık yani bunları anladın mı? Spaghetti.
Türk kardeş. Türk kadın.
I don't give a shit bro.
Beğenmiyor. Sedat bu adam bizi beğenmiyor bak. Ben hep diyorum.
Ya kardeşim beğenmemekle alakası yok mesela.
Yani.
Şöyle hayal edin şunu. Hani spagetti şey değil. İngiliz ürünü değil ama bir İngiliz ürününe de bunu yapabilir. Yabancının biri geliyor Türkiye'ye yerleşiyor. Döner demiyor. Donur diyor. Sinir olmaz mısın?
Yo.
Ben olurum.
Adam yabancı derim.
Vallahi olmam ben. Niye olayım ya?
Ben de ablam yabancı ne yapayım derim.
Amcık doğrusunu öğren derim. Ben olurum.
Kardeşim bizim piyasaya para katıyor mu? O önemli yani. Bana ne amına koyayım.
Ben olurum lan. Ben sinir olurum lan. Olurum.
İstediğini desin yeter ki esnafıma para versin.
Kardeşim zamanına göre değişir.
Parası.
Şimdi bak 1-2 aylık gelip giden birisi eyvallah ama yerleşmiş 8-9 yıldır yaşayan birisi hala mesela 8-9 da değil 1-2 yıldır burada yaşayan birisi ve Türkçe öğrendiğini iddia eden birisi hala eşek gibi donur diyorsa ben eşek derim abi, sinir oluyorum ben. Ben olurum.
Dili dönmüyordur Ahmet'im. Dili dönmüyordur.
Döndürecek abi. Ben şimdi öğreneceğim diye o Almancayı götümü boşuna mı yırttım ya? O Almancadaki CH nasıl okunuyor?
Biraz
Ben onu öğreneceğim diye kendi genlerimle savaş verdim ya. Genlerimle karşılıklı geçtik. O gen orada, ben burada. Savaş verdim ya ben. Ya.
Evet Sedat.
bedel ödemiş.
Bedel ödedim lan.
Ne yapalım?
Adam bedel ödemiş lan.
Bedel ödemiş. Ona koymuş.
Evet.
Ş de değil, H de değil, K hiç değil. Now listen. Ich Ne duydun?
İş.
Hayır, iş değil. İş.
İh.
İş. İş.
Hayır. Değil işte.
İCH değil mi dediğin ama?
Evet. Söyle.
İş. İş.
Değil.
İhlibedik kardeşim. İhlibedik amına.
İş.
Değil. O ne, boğazına bir şey mi kaçtı? Değil.
Generale.
Ih. Ih. Gırtlaktan mı? Ih.
Hayır. İş.
Generale.
İş. Ne yap?
İş.
Hayır işte değil.
İhlibedik kardeşim. İhlibedik.
Ya amirim adam anlar biz gitsek iş var mı işmiş bir şeyler desek yani.
Du liegst in meinen Armen.
Abi Türküz ya.
Ich kann es nicht vertragen. Es war ihr allerletztes Wort. Ich liebe dich und ging sofort.
Allah.
Ah.
Ya bu gece ne olur oyu oynayalım.
Vortex hoş geldin.
Ne olur oyu oynayalım.
Oynayacağız seni lanet sürtük.
O zaman çok uzun tutma Ahmet'im.
Ich kann es nicht ertragen. No, vertragen ne alaka?
Gece uzun.
Doğru, ertragen.
Hem fiyatı daha uygun hem de spagetti aslında daha çok severim. Hatta şöyle yapalım. Bu bir erzak diye düşünerek bence iki tane, bir tane hemen
Spagetti.
3
3.30 alırız. Alırım. İki üstüne aldık. Ya onlar da
Hadi spagettiye spagetti diyorsun kardeşim. Hadi ona onu diyorsun. Hadi. Gnocchi'ye de gnocchi mi diyorsunuz amına koyayım? Puh.
Neye la? Gnocchi mi?
Gnocchi. Gnocchi.
Ben duymadım bile markayı ama.
Gnocchi lan Serhat Gnocchi var ya bizim.
E Gucci.
<laughs> Ananı sikeyim ya.
Ee? <laughs>
Gucci'ye Gucci diyoruz kardeşim.
gayet güzel oluyor aslında.
Gnocchi lan Gnocchi.
İyi.
G ile yazılıyor.
Tamam, bir dakika. Bunlara da bir bakalım istersen. Normal yoğurt. Bu
Ya bak bu kadar Greek görünce benim canım şunu çekiyor kardeşim. Galakto Boreko.